Mesut Servan'ın peşinde işte. Belli bir şey. Ya bir iz bulmasa, bir şey yakalamasa neden bassın gitsin tek başına?
Ne hali varsa görsün.
Baba, ne olur kestirip atma hemen. Mesut bu, yapma.
Asıl o yapmayacaktı. Biz neciyiz burada? Siz kaç gündür beni ikna etmeye uğraşmıyor musunuz? İyileşti, toparladı kendini diye. Benim ne işim vardı Gazi'de? Gidip konuşup geri dön ekibe diyecektim.
Demek ki iyi falan değilmiş. Yani kandırmış hepimizi. Veda eder gibiymiş. Ben de şimdi şimdi anlıyorum.
Ben anlamıyorum artık. Anlamayacağım da. Mektup bırakıp gitmek ne demek ya? Bizi geç, ekibi geç. O çocuğa yazık değil mi ya? Tunca.
Sahiden ya. Oğlan nasıldır Allah bilir.
Nasıl olacak Hüsnü? Serseme dönmüştür.
Onu bile bırakıp gittiyse belki de bu sefer sahiden gitti.
Kendisi bilir. Herkes önündeki işine gücüne bakacak. Kimseden de Mesut lafı duymayacağım, tamam mı? Beni zerre kadar ilgilendirmiyor artık. Sizi de ilgilendirmesin artık, tamam mı? O kadar.
Bilmiyoruz ne demek abi? Mesut abi basıp gidecek, kimsenin haberi olmayacak. Mümkün mü bu ya?
Demek ki mümkün kardeşim. Ah be abi ya.
Not mu mektup mu ne bırakmış? Ne demiş abi?
Yok bir şey değil. Beklemeyin falan filan.
Ne demek o ya? Allah korusun.
E biz ne yapacağız peki abi? Yani arayıp sormayacak mıyız?
Nereye aramıyorsun ya? Mesut abi bu.
Hadi inelim başlayalım araştırmaya. Niye bekliyoruz ki burada?
Şşş, bir sakin bakalım. Sakin.
Abi senin bir bildiğin mi var? Sen nasıl sakinsin böyle?
Rıza babanın siniri tepesinde, karışmayacaksınız dedi. Kimse düşmeyecek peşine dedi. Anladınız mı?
Abi nasıl olacak öyle?
Sinir mi kalmış abi? Oturup duracak mıyız böyle?
Kardeşim, 1000 yıllık arkadaşım. Kardeşim bu herif benim kardeşim. Ben malımı bilmez miyim? Mesut illaki gelecek. Ha gelmezse de biz bulacağız. Nerededir, ne halt ediyordur? Tutup kulağından getireceğiz. Ama acele yok. Göze batmak hiç yok.
Şimdi herkes kendi işine gücüne bakacak. Devriye, dosya, her ne zıkkımsa. Bir gelişme olduğunda hep beraber el atacağız. Var mı anlaşılmayan bir şey? Hele Rıza Baba'nın yanında bu mevzu asla açılmayacak. Önce o çarpar, sonra da ben çarparım ona göre.
Sen öyle diyorsan öyle abi.
Tamam abi.
Sinem kimde devreye?
Ayı, Bahar ve Arda başkomiserim.
Hadi hadi oyalanmayın. Herkes işinin başına. Hadi rahat olun, rahat olun, halledeceğiz. Hadi kardeşim, hadi.
Burası müsait, yanaş. Beyler mola veriyoruz. Mola yerimiz burası. Pek araba geçmez ama yine de temkinli olacağız. Bak biri gelir bir şey sorarsa hepimiz mevsimlik işçiyiz ona göre. Hadi çalı çırpı toplayın şimdi. Ateş yakalım. Hadi sallanmayın hadi.
Tamam çavuş.
Yürüyün hadi.
Rıza Baba öfkesini kestirip atabilir. Ama biz atamayız biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nereye gitti, nasıl gitti bu Mesut bulacağız.
Sonra da tutup kulağından belki de döve döve getireceğiz.
Hepimize bol şans o zaman abi. Biz nasıl yapacağız bu dediklerinizi?
Ben istihbaratla görüşüyorum Mesut için. Her an bilgi gelebilir. Tamam, iyi polis anladık da o arılıp uçamaz. İlla ki bir iz bırakmıştır. Sizin de bir gözünüz kulağınız Tunç'ta olsun.
Sen merak etme orasını.
Bence Tunç hepimizden iyi anladı, sindirdi vaziyeti de neyse.
Yok Selin, sindirilmez böyle bir şey. Kırgındır çocuk. O yüzden umursamaz görünüyor. Dikkatli olun.
Hiç bunu düşünmemiştim ben.
İlgileniriz usta, ilgileniriz. Sen şu istihbaratı sıkıştır gözünü seveyim.
Tamam.
Duyduğumuza göre Mesut seni hastanede ziyarete gelmiş.
Ne ziyareti ya? Herif beni dövmeye geldi. Yetmedi bir de silahla tehdit etti.
Siz de başağı kaçırmıştınız. O hamile kızcağıza yaptıklarınızı unuttuk mu zannettin? Ha? Rezil herif!
Kadir, uzatma da anlat. Mesut ne konuştu seninle?
Sizin adamınız değil mi? Kendisine sorsanıza.
Lan! Sen bana ukalalık mı yapıyorsun lan? Oğlum beni tahrik etme! O herif sana ne yaptıysa 10 katını yaparım sana. Duyuyor musun beni?
Zaten beynim ötüyor başkomiserim.
Senin beynine var ya.
Kadir bak, Mesut'u mumla ararsın demedi deme. Şansını zorlama hadi anlat. Anlat ne konuştunuz?
Tamam. Tamam anlatacağım, lanet olsun.
Gidecek de kimle gidecek lan? Nereye gidecek? Doğuya taşıyan, alan götüren, saklayan kimse Servan'ın elindekileri de yazacaksın bana. Ne kadar adam tanıyorsan bak 2 dakikan var. O boynunu kırarım senin, o kafanı kırarım senin. Duydun mu lan?
Mecbur kaldım. Tuncer'i verdim.
Kim bu Tuncer?
Lojistiğe bakar. Servan'ın adamıdır. Buradan daha adam götürür. Sizin o manyak silah dayayınca mecbur verdim adresini.
Aferin. Şimdi de bize veriyorsun Tuncer'in adresini.
Kadir, yazsana. Yazmayı mı unuttun hadi.
Hey! Kimse yok mu? Neredesiniz? Yok mu bir Allah'ın kulu? Tövbe bismillah. Allah Allah. Niye bağlamışlar bu adamı? Kardeş. İyi misin? Yardım et. Tamam edeceğim tamam. Adın ne senin? Adını söyle. Tuncer. Tuncer ha. Demek torunumun aklına